Akça Koca, Ertuğrul Gazi'nin de Osman Gazi'nin de en sadık, en namdar silah arkadaşlarından biri. Osmanlı'nın kuzeybatıya açılmasında adı tarihin satır aralarında geçse de etkisi çok büyük olan bir komutan. Gençliği hakkında kaynaklar çok detay vermez ama bütün tarihçiler bir konuda birleşir. Akça Koca, Osman Gazi'nin en güvendiği alplerden biridir. İnegöl Tekfur'uyla yapılan ilk çarpışmalarda bile Osman Gazi'nin istişare ettiği beylerin arasında onun adı geçer. bin üç yüz on yediye kadar adı seferlerde az görünür. Fakat bu, savaşlara katılmadığı anlamına gelmez. Tam tersine, yirmi yılı aşkın sadakati, cesareti ve tecrübesi nedeniyle Orhan Gazi sefere çıktığında yanında bulunacak dört komutandan biri olarak seçilmiştir. bin üç yüz on yedide Kara Çepiş ve Alp Suyu hisarlarının fethine katıldı. Orhan Gazi, Alp Suyu hisarını ona verdi. Ardından büyük görev geldi. İzmit ve çevresini fethetmek. Beşköprü Sapanca civarında ordugah kurdu ve oradan günlerce, aylarca Bizans tekfurlarının üzerine at sürdü. Akınlarını Akova'ya kadar ilerletti. Bölgedeki mevzileri bir bir Osmanlı'ya bağladı. bin üç yüz yirmi altıda Kandıra ve Ermeni pazarını aldı. Sonra Konuralp'le birlikte Samandıra üzerine yürüdü. Tam o sırada Tekfur'un oğlunun cenazesi için askerler kale dışına çıkmıştı. Bu büyük bir fırsattı. Gaziler aniden saldırdı. Düşmanın geri dönüş yolunu kesti ve Samandıra kolaylıkla ele geçirildi. Bu hisar Akçakoca'ya mülk olarak verildi. Ardından Aydos'un fethine katıldı. Bölgede o kadar etkili oldu ki Kandıra'dan İstanbul Boğazı'na uzanan hatta Osmanlı hakimiyetinin temelini atan kişi olarak anılır. bin üç yüz yirmi sekize doğru yine bir sefer sırasında vefat etti. Kabri Kandıra'da bir tepe üzerindedir ve bugün Kocaeli'nin adının bile ondan geldiği söylenir. Akça Koca sadece bir komutan değil, kuruluşun en sağlam direklerinden biri. Onun kahramanlığı olmasaydı Kuzeybatı'daki fetihler bu kadar hızlı gerçekleşir miydi? Belki ama kesin değil. Osmanlı'nın yükselişinde onun gibi sessiz ama dev kahramanların payı unutulmamalı.